Talha.
Ne?
Anneciğim güzel mi bura?
Evet, ben trambolin.
Talha bir şey söyleyeceğim anneciğim. Bak burada at varmış. Bak ata da binebilirsin. Alperen.
Ondan düşer
Düşer misin? Düşmezsin bence. Sen büyüdün artık.
Düşerim.
Hadi bir çık bakalım.
Korkuyorum.
Hadi bir çık bakalım. Bir göreyim bir çıkışını.
Ben bundan korkmam. Ben bir kafamı soyuyorum.
Çıkmayacaksın mı? Hani dur bakalım bir. Kafanı kat öyle. Oradan ben bir bakayım size. Hadi. Bakayım. Orada dur Talha. Alperen sen şirin olmuşsun.
Trambolin.
Alperen, Alperen sen şirin olmuşsun ama. Dur ayakkabılarınızı çıkartayım. Gel ayakkabılarınızı çıkartayım. Alperen gel seninkini de çıkartayım. Gel.
Ben ben
Gel. Çıkartayım seninkini de. Hop. Dur çıkartamadım. Dur anneciğim çıkartayım dur. Dur çıkarttım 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 çıkarttım. Hadi zıpla. Alperen biriniz diğer tarafta zıplasın.
Mavi tercih ederim mavi. Mavi.
Zıpla Alperen zıpla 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 zıpla. Talha ama bir şeye girmedik ha, bak orada Şirin'in evi vardı, biz ona girmedik.
Ama ben onu koymam.
O oyun alanına diğer taraftan girilecek. Hadi zıplayın bakayım. Hadi zıpla. O Talha bu daha yüksek zıplıyor sanki değil mi diğerine göre? Alperen sen de maviye git oğlum. Sen de maviye git. Aferin zıpla oğlum. Zıpla. Zıpla. <laughs> Alperen çok güzel zıplıyorsun. Talha sen çok yüksek zıplıyorsun. Wow, Talha iyi öğrenmişsin. Ama dikkatli şey yap tamam mı? Zıpla oğlum. Sakın zıplayarak oturma tamam. Alperen'e bak Talha, Alperen'e bak. <laughs> Alperen hayır öyle yapma. Ha, evet anneciğim çünkü Şirinköy'deyiz değil mi? Alperen zıpla anneciğim zıpla.
Ben de maviye, maviye.
Evet Alperen sen maviye git. Bu çok yüksek zıplıyor. Hadi koş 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 koş. Gel Alperen gel. Gel bak biz Şirinlerin evine gireceğiz. Bak bak abin oturdu gördün mü Alperen bak çok güzel. Dön Talha onda dönüyorsun. Şey yap istersen kaldır ayaklarını ben döndürürüm seni. Kaldır ayaklarını. Tamam Alperen sen de otur abinin yanına.
Çok hızlı dön.
Tamam yavaş yavaş. Sen de otur abinin yanına.
Çok hızlı döndürme.
Aferin. Kaldır ayaklarını Talha biraz geriye doğru git. Git geriye. Yavaş yavaş döndüreceğim. Hop dön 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 dön. Yakaladım. <laughs> Dön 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 dön. Yakaladım. <laughs> Güzel mi?
Anne.
Talha. Bak oğlum orada bak gel. Şurada Şirinlerin evi varmış. Gel Şirinlerin evine girek mi? Alperen bak orada Şirinlerin evi varmış.
Ben efendisin.
Girebilir misin Alperen sen? Niye giremez Şirinlerin evine?
Ben ben
Talha bak oğlum bu Şirin'in eviymiş ha.
ben Şirin'in atı.
Evet. Geç.
Ana var burada Şirin'in atı var.
Alperen ata bin hadi. Talha kardeşin ata binmesine yardım edebilir misin? Tamam bineceğim. <laughs> Nasıl düştün? Gel. Hadi binin bakalım. Alperen arkanı dönmen lazım. Abin gibi.
Değil.
Dur. Gel bakayım Alperen gel. Seni bindireyim ben gel. Dön arkanı sen.
Anne bak ben gittim anne.
Dur oğlum.
Anne.
Kardeşine bindireyim.
Burada var.
Hani nerede?
Şurada. Sütü var.
Gözlüklü Şirin mi var orada? Hadi birazdan Şirinleri de bakarız. Sallayayım sizi ben. Seni de sallayayım. Birazdan.
Ne bak düştü.
Bak Şirin Baba da varmış.
Ya.
Hoppa. Salla salla salla. Salla oldu anne.
Sağ yaptı beni.
Babam mı sallasın? Babana seslen bakalım. Gelip sallayacak mı seni?
Sağ yaptı mısın? Baba.
Babası.
Sağ yaptı. Baba.
Talha ama oğlum bak sen şeye de binmedin ha.
Ben
Ata da hiç binmedin. Niye ata binmedin?
ama
Düşmezsin ki o at şeyi sağlam. Hadi gel seni ata bindireyim mi?
ben babamı babamı sağ yaptım.
Gel. Gel. Hadi şey yapalım. Tek tek şirinleri sayalım hadi gel. Gel. Mesela bu şirin kim?
Bu şeyin baba.
Evet. Bu şirin kim?
Şine.
Şirine. Gel bakalım. Başka şirin var mı? Bu şirin kim Talha?
Um,
Bak. Kolundaki dövmeden bak.
düştü.
Hayır. Neydi bu şirin adı?
Düştü.
Güçlü şirin mi? Hatta güçlü şirin atı mı? Gel. Şu şirin, şirin hangisi? Şu şirin.
Düştü, düştü.
Gözlüklü şirin. Peki onun yanındaki şirin?
Um, bu şirin.
Peki bu ev kimin? Hangi şirin evi?
Um, ben evi
<laughs> Alperen dur geldim.
anne.
Efendim bebeğim.
Babam beni.
Talha gel oğlum be.
Alperen. Kim o? Hangi şirin o? Hangi şirin?
Baba.
Baba şirin mi o? Emin misin?
Baba.
Evet, o Şirin Baba. Şirin Baba o.
Baba.
Evet anneciğim.
Anne, anne, anne,
Kız o da, evet. <laughs> Kız diyor. Şeker, ya küp şeker mi yiyeceksin? Ama karnın aç. Bu küp şeker ama. Olmaz. Bu küp şeker olmaz. Aç karnın olmaz. Birazdan. Talha gel, şurada bir tane daha şirin varmış. Gel gel. Gel. Aa, bu da gözlüklü şirinmiş oğlum bak.
Evet, bu şimdi bu da tespiti şimdi.
Bu Şirin babanın evine benziyor Talha, değil mi? Bu Şirin babanın evi.
Evet.
Ama niye eve girmediniz siz? Korktunuz mu? Gireceksin ne?
Ama anne ıslak diye.
Islak mı, emin misin?
Kim tohum da var.
Islak değil sanki, bu oyun evi gibi. Çocuklar oynasın diye yapılmış gibi. Ha?
Ama
<laughs> Gireceksin ne? Girecek abin, abin girecek Alperen.
ben değilsin bir kere.
Gel hadi gel, ördeğe binek gel. Gel ördeğe binek gel. Gel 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 gel. Alperen gel ördeğe binelim gel. Gel gel. Kim ördeğe binecek? An, ha, korkma Talha, bin. Aferin oğluma. Aferin oğluma bakayım. Ha, şimdi sür ona. Sür. Ha, öyle işte, gördün. Sen de bineceksin. Hadi Alperen gel. <laughs> Devam. Alperen.
Anne bana bak.
Alperen onu değil.
Anne bak anne bak
Düşme Alperen. Hani sen de.
anne bak altına atma ya.
Evet bak orada azman varmış. Kedi. Gargamel'in kedisi. Hadi Talha.
Anne.
Hadi.
Hani benim babam sancaklar
Hadi şey yap. Salla şey yap oğlum.
Atatürk'ün
Talha bir şey söyleyeceğim anneciğim. Biz şimdi Şirinlerin köyüne geldik de Şirinler nerede? Gelirlerse bize kızarlar mı acaba Şirinler? Kızarlarsa ne yapacağız?
Hayır.
Hı?
Ortadan bak.
Gelirler mi Şirinler? Alperen orada kal. Alperen anneciğim. Alperen Şirinler nerede Şirinler? İndirin mi? Tamam geldim oğlum, geldim de. İndirin mi Alperen? Hoppala. Gel sıra sende. Hadi hadi Talha. Kaç anneciğim, kaç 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 kaç. Şimdi Şirinler gelecek. Kaç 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 kaç. Anası. Oradan mı iniyorsun? Alperen sen? Alperen sakın buradan bakma aşağı. Bak burası tehlikeli. Bakma burası tehlikeli.
Hadi. Hadi kay bakalım. Hop kay. Talha sen de. Kayacaksın.
Anne ben şeyden kayacağım.
Ne? Şeyden mi, renkli olandan mı geldim? Bekle geliyorum. Talha. Hop. <laughs> Alperen sen nereden kalacaksın? Sen de buradan kay, mordan. Mordan kay hadi. Kay hadi. Hadi kay oradan kay. Kay anneciğim. Hop kaydın. Bir daha.
Anne ben buradan
Hadi.